Merhaba dostlar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Video hoşunuza giderse kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen. Yeni bölümlerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, yeni bir günden daha merhabalar. Şimdi size hemen şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar ayakkabılarımızın ikinci efsunların tamamı geldi. Cennetin gözyaşı kolyeye de bir tanesi geçti başarılı bir şekilde. Bunun haberini vereyim. Yani ilk defa <laughs> video kaydına girmedim. Birçoğu geçti şansımızda, yapacak bir şey yok. Onun dışında arkadaşlar ninjamız zırhını zaten yapmıştık. Bir de gittim şöyle bir şebnem aldım. Beyaz şebnem. Birazcık savunmasını arttıracağız. Ben bu sayede Nemere katına kadar çıkabileceğimizi düşünüyorum. En azından bu sefer Nemere'ye bir hasar vurmaya çalışacağız. Nemere'yi kesmeye çalışacağız. Bir tekrardan şimdi Nemere katına doğru bir ilerleyelim. Şamanımı da açayım ben abi. Nemere'nin içinde artık görüşürüz. Bir tur daha kesmeyi deneyelim bakalım. Dostlar yeniden Nemere'nin girişine geldim. Ben şu ilk katları falan bir halledeyim. Ninja'mıza ihtiyaç olan katlarda beraber bakarız. Ninja'mız yeteri kadar dayanıyor mu? Aslında olmuş mu yani Nemere'lik? Markaların falan da hazır ama markalarımı hemen basmayacağım. Mümkün olduğunca markasız yapmaya çalışacağım. Şöyle tek tek grup davetlerini gönderelim. Ninja'da niye bu kadar element çıkıyor ya? Neyse grup davetlerini gönderelim abi. Seriden başlayalım. Dostlar beklenen kata geldik. Umarım bu katta ninjam dayanır diyerekten şimdi şöyle seriden başlıyorum. Her şeyine bastım. Bir tek markamı basmadım. Şöyle bir çekelim bakalım. Umarım karakterimiz dayanır. Savunmamı da basıyorum. Buz direnci, kurbağa balını falan da bastım. Vallahi şu anda dayanıyor gibi görünüyor. Evet gayet yeterli olmuş abi yaptıklarımız. Karakterimiz şu an çıtırından dayanıyor. Ve anahtarlarını da düşürmeye başladı gördüğünüz üzere. Güzel. En azından 8. kat için okey. Bakalım 9. kat için okey mi? Onu da artık birazdan göreceğiz. Umarım kesebilecek kıvama gelir. Şöyle bastık ve direkt zaten 9. kata atıyor. Hadi bakalım beraber görelim. Vallahi çok umutluyum yani. 9. kata geldik. Slotları şöyle temizle temizle ilerleyeceğim abi. Neyse karakterler yetecek artık. Yapacak bir şey yok. Ben direkt şey de alayım. Metine de alayım. Her şeyin bastığından eminim. Hadi bakalım abi. Umarım patlatabiliriz buradaki direği. Yaşamam falan da var. İlk partiyi kesersek ikinci parti dalgada çok zorlanacağımızı zannetmiyorum ki kesiyoruz gibi de görünüyor. Belki bir tık desteğe ihtiyacımız olabilir. Şöyle yaşamı okursa ben direkt savaşımda o desteği de vereceğim. Arkadaşlar dayandı sanki be. Dayandı sanki be. Şamanımı da getiriyorum hemen yanına. Kutsama da vermedi. Kutsamamızı da verelim şöyle hemen serisinden bir kutsayalım. Ninjamız oldukça başarılı olmuş. Galiba Nemere'yi keseceğiz bu sefer. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Beyler sütunun canı neredeyse yarıya kadar geldi. Ve ninjamızın canı hala full. Abi 10 numara olmuş. Yani Allah yatıyor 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 yatıyor. Bir tık yaşam istiyor. Tabi ilerleyen seviyelerde birazcık daha iyi olacak. Bu arada savaşçımız yatmış. Peluş yattı. Eyvah eyvah, birazcık sıkıntı olabilir bu bizim için. Hiç sırası değil, hiç sırası değil, hiç sırası değil. Evet, sütunu başarılı bir şekilde patlatmayı başardık arkadaşlar. Çok mutluyum abi. Hadi bakalım. Sıra geldi Nemere'ye. Sıra geldi Nemere'ye. Geldik zor kısmı. Kolay kısmı hallettik. Beyler bu arada ben Yakut küpeyi almayı unutmuşum herhalde depodan. Abi 2 dakika hemen gideceğim, Yakut küpeyi alıp geleceğim. Umarım yani 5 dakika içerisinde girebiliyorum bildiğim kadarıyla. 5 dakika içerisinde halledip geri geleceğim. Umarım sıkıntı yaşamayız.
Arkadaşlar bir problem olmadı. Yakut küpemi de aldım geldim. Şöyle onu da takayım. Vallahi yani full defansız şu anda. Savunmalı şeylerimi falan da alacağım abi şuradan. Beyaz şebnemlerimi de alacağım ninjamdan. Kurbağa balını da alacağım. Bir problem yaşamak istemiyorum. Artık Nemere'yi kesmek istiyorum <laughs> yani. Nemere'nin tadını merak ediyorum. Ulan az kalsın atış ayakkabısını açacaktık Efsun'u. Evet arkadaşlar şöyle seriden bir Nemere'nin tas salonuna gidelim bakalım. Her şeyin bastığımdan emin oluyorum. Başlayalım bakalım. Hatta ben gideyim direkt Nemere'yi çekeyim geleyim. Zehri ve kanamayı doğru verirse keseceğimize inanıyorum. Vallahi biraz erken yattık ama <laughs> vallahi beklediğim gibi olmaz. Evet beyler, Nemere'yi kesmeye başladık. Vallahi sağlam da hasar çakıyor ama bakalım karakterimiz Nemere kesmeye hazır mı? Şu anda sersemmiyorum bilmiyorum. Galiba hasar vuramıyorum ama göreceğiz. Artımı da almadım. Artımı da alacağım hemen. Şöyle tek amacım Nemere'yi köşeye sıkıştırmak ki diğer slotlar gelmesin. Tamam, şimdi hemen seriden artımı veriyorum abi. Beyler sanki kesiyor gibi görünüyoruz. Yani emin değilim ama sanki kesiyor gibi görünüyoruz. Yani biraz daha insin. Birazdan kanamayı vereceğim. Kanamalı kaskıma geçeceğim. Bir çıtır yaşam kullanabiliriz. Emin değilim ama bir çıtır yaşam kullanabiliriz galiba. Şöyle şu slotlarını temizleyelim. Kaskımızı takalım abi. Kanamalı kaskımızı. Kanamayı veriyorum abi çıtırından. Vallahi hasar çok artmazsa devrilecek gibi duruyor. Bakayım kanamayı da yemiş abi. Kanamayı da yemiş abi, zehirle falan. Eğer hasar çok artmazsa zehirle falan ben Nemere'yi her türlü devireceğim. Her türlü devireceğim, öyle görünüyor. Kanaması henüz geçmedi. Oo, iyi hasar çakmaya başladı valla. Şaka maka. Oo, bu biraz sıkıntı işte. Bu biraz sıkıntı. Bu biraz sıkıntı. Kanama geçmeden şöyle bir tekrar alalım. Oo, canına bakın beyler, canına bakın. Şöyle of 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 of. Bunu vurduğu zaman dayanırsak herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Ben hava kılıcım geldiği zaman zehiri de vereceğim. Herhalde o zaman kadar çok fazla can basmaz diye düşünüyorum. Bak şu hasar birazcık sıkıntı. Onun için belki de kaskımıza ihtiyacımız var. Şöyle zehirlemeli silahımı takıyorum. Bastım. Oğlum tam hava kılıcı bastım, onu da öldüm ya. Bu hiç iyi olmadı ya. Vallahi artık hava kılıcımız olmadan kesmeye çalışacağım. Canım çok fazla değil ama umarım kesebilirim. Her şeyi basmam emin olun. Şebnemlerim, kurbağalarım, murbağalarım falan. Vallahi bir tık problem olacak gibi duruyor. Of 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 of. Çevirme atım şöyle bir içine girmeye çalışacağım. Belki o hasar bana vurmaz dedim de yine vuruyor abi. Yine vuruyor abi. Yine vuruyor abi. Hadi kesildin lan. Lan hava kılıçsız kestik lan. Hadi lan. Vallahi elim yaşamda kestik abi. Başarılı. Bir şekilde <laughs> zar zor da olsa Nemere'yi kesmeye başardık. Hala bence tam olarak yeterli değil. Yani seri dönebilecek kıvamda değil. Çok çok yaşam harcadım. Yaşam harcamak istemiyorsak bir tane de becerili kask yapmamız lazım. Abi seriden şu sandıkları toparlayayım ben. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Ulan bu dışarıda kalmış ninjamız. Neyse kalsın böyle. İsimleri gittikten sonra toparlarız. Bakıyorum yerde kalmış mı? Abi yerde Nemere sandığı kalmamış. 10 numara. Kaç tane sandık attı hemen aşağıda bakalım. Evet dostlar, geldik Nemere sandıklarının açımına abi. Abi ilk sandıklar açılır. Yani finali yaptık, çok güzel oldu. İlk sandıklar açılır diyerekten şöyle 10 tane de attı vallahi şansımıza ilk denememizde. Hadi bakalım, umarım şanslı oluruz. Şöyle bilgi penceremi de açayım ben. İlkini açtık. Gizemli bir ışık geldi. İkincisini açtık. Küpe var. Geç abi, altın kanca. Ustanın karizması ne lan? Bilmiyorum valla, bakacağız abi.
800k para, hırsız eldivenleri. Yani şöyle iki tane falan bir titan dioksit çıkarsan da bizi mutlu etsen diyelim abi. Açmaya devam ediyoruz. Herhangi bir şey göremedik. Bronz kenet falan filan. Eflatun kumaş, siyah çelik zırh, eflatun kumaş, gri boya varmış. Siyah elbise, gece gölgesi zırhı, kırmızı kumaş. Abi titan dioksit at be. At bir titan dioksit yakışır be. Ejderha alevi. Abi çok iyi. Abi çok iyi. Bunun ticarette var diye tahmin ediyorum. Açtık bir tane daha. Güzel abi. Bir tane buz alevi taşı. Bu parayı diyorum emin değilim. Bakacağım. Siyah rüzgar takımı. Bir tane titan dioksit versen şuradan var ya. 10 numara mutlu ayrılırız. Ama maalesef herhalde vermedi. Evet vermedi. Olsun bakalım. Bir tane ejderha alevi almış olduk. Bu şu anda belki titan dioksitten daha değerlidir. Hemen bir gidelim bakalım fiyatlarına neymiş. Dostlar fiyatlara baktım. Buz alev taşı şu anda 15M. Hemen normal alevi de göstereyim size. Ejderha alevi de 1 won 25M'lerden falan gidiyor. Güzel abi, 1 won 30M'e yakın bir para elde etmişiz. Bakalım sandıklar ne kadarmış. Sandıklarda 18M. Abi neredeyse aslında yok, bunlar gerçi fake. Yani 2 won. Birazcık zarardayız abi. 50M kadar zarardayız. Sandıkları satabiliriz tabi. Hatta 50M'den fazla zarardayız abi. Sandıklar şu an 24-25M ediyormuş. Satsaymışız 2 won 40M direkt cebimizdeymiş. Güzel. Ama benim karakteri gördüğüm kadarıyla birazcık daha geliştirmem lazım. En azından belki bir kask yaparsak beceri hasarına karşı koymalı. Bir tane de şey taksam, ejder bu element koruma taşı taksam herhalde 10 numara çok rahat bir şekilde keseriz diye düşünüyorum. Ya beyler bu karakter olmuş be. Bu karakter olmuş be. Nemere falan kesiyoruz ya. Nemere falan kesiyoruz. Daha yeni başladığımız günler dün gibi aklımda. Neyse abi ben seriden şunları pazarıma atayım. Pazarıma atacak daha farklı itemler de var. Onları pazarımıza atalım. Artık Razador'a dönebiliriz. Sözüm var çünkü Nemere kesmeden Razador'a dönmeyecektim. Nemere'mi kestim. Razador'a dönebiliriz. Aslında bugün Zodiac'ın da giriş günü, belki bir de bir Zodiac denemesi yapabiliriz. Emin değilim. Bakacağım abi. Bu aralar oyuna çok fazla giremiyorum. Ancak şöyle girebildiğim kadarıyla beyler birazcık Razador sandığı toparladım. Şimdi daha bir yeni geldik abi. Hemen bir seriden bir Nemer'e girmeye çalışacağım. Ama Nemer'e girmeden önce aslında kaskımı halletmek istiyorum. Neden derseniz Nemer'e de çok zorlanmıştık. Ciddi anlamda zorlanmıştık. Yani yaşam asla asla kestik. O kaskı alırsak rahat edeceğimizi düşünüyorum. Ninja'mız zaten fena değil. Ninja'mız toparladı gitti. Bir bakayım birazcık bir sağdan soldan para toparlayayım. Şöyle pazarımızda da bir kontrol edelim bu arada. Pazarımızda da 3 fonluk bir satışımız var abi. Onu bir envanterimize indirelim. Toplam 4 won paramız oldu. Satılacak sandıklarımız var. Onun dışında şu bilezik satılırsa bizi büyük rahatlatacak. O bileziğin satılmasını bekliyoruz. 15 won'dan fiyatı biraz fazla olmuş. Gidelim abi kasklara bakalım. Kask fiyatları ne durumda? Artı 8'leri artı 9'ları. Ona göre kaskımızı alalım, öyle gidelim Nemer'e. Arkadaşlar kaskın artı 9'u yani 23-24 wonlardan başlıyor. Hatta direkt 24 won'dan başlıyor. Artı 8'de pazarda hiç yok. Galiba artı 8 bilmiyorum. Tercih edilmiyor herhalde. Şöyle bir artı 7'sine baktığımız zaman bir tane 7 won'dan bulabiliyoruz. Yani beceri hasarına karşı koyma var. %6. İstersek eğer bu kaskı alabiliriz abi 7 won'dan. Yani 7 won parayı çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Ama %6'da pek bir etki edeceğini zannetmiyorum. Çünkü artı 9 alırsak direkt %10 veriyor. Ki bayağı bir fark var. Artı sıfırları ne kadarmış? Alalım desem, kendimiz basalım desem bunlar da 3 won'dan başlıyor. Şöyle direkt 5 efsunlarından alırız, hatta 4 won'dan. Kendimiz basmayı deneyebiliriz. İkisi arasında kaldım. Artı asma itemleri çok fazla değil ama yeterince parçamenimiz de yok. Bunu bir düşüneyim. Duruma göre hareket ederiz. Beyler parayı buldum. Nereden buldum abi parayı? Bizim zümrütlerimiz vardı ya. Biz onları 30 küsüremden almıştık. Abi piyasaları çıkmış 42'me. Ben hepsini koydum sattım. Onun yanında hava kılıcı beceri kitaplarını da sattım.
2 won da buradan paramız var. Daha satılacak bir hatta hava kılıcı beceri kitaplarını satmamışım, özür dilerim. Büyülü keskinlik daha bir sürü beceri kitabımız var. Ona rağmen şöyle 530 para da çektiğimiz zaman burada toplamda 7 won paramız oldu. Yan karakterimizde de birazcık won vardı. Üstünü buradan tamamlayacağım abi. Daha sonrasında item sattıkça buranın parasını, yani bu 10 won'u tekrardan toparlayacağız. Ticaretimize devam edeceğiz. Merak etmeyin. Sadece şimdilik borç olarak alıyorum ki Nemere'ye rahat döneyim. Seriden gideyim ben bir parayı savaşıma ulaştırayım. Evet şöyle 3 won kadar abi like aramızdan bir borç alacağız. Böyle bir de arkadaş olarak ekleyelim. Selam olsun o da buradan. 7 won paramız var. Ne yapacağız beyler biliyor musunuz? Yani 3-4 won'dan gidip artı 0 falan almak yerine 7 won'dan gidelim artı 7 alalım. Daha sonra bir demirci memirci atar, biz onu artı 9 yaparız. En azından belki artı 7 ile Nemer'e dönmemizi sağlar. Deneyeceğim abi sadece. Bir gideyim alayım seriden. Beyler umarım arkadan konvoy sesi gelmiyordur. Yani sabahtan beri <laughs> gitmelerini bekliyorum ama yerler evin önünde konvoy yapıyorlar. İnşallah korna sesleri gelmiyordur. Ben video kaydına devam edeceğim. Kusura bakmayın geliyorsa da. Arkadaşlar şöyle Dragon başlığını alıyoruz 7 won'dan. Bu gerçekten bizim için güzel olacak. Şöyle hayırlı ve uğurlu olsun. İtem haznemize yeni bir item daha eklemiş olduk. Dragon başlığımız hepimize hayırlı olsun. Beyler yanında 15 şimşek ve 20 şeytan da var. Aslında bu da güzel. Neden derseniz abi malum biliyorsunuz Zodiac Tapınağı'na çıkacağımız için şimşek orada şart olacak. Beceri hasarına karşı koymalı şimşekle kastımızı da 7 won'a getirmiş olduk. Ama hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ilk önce bir Nemere'de deneyelim. Bakalım Nemere'de işimize yarayacak. Beyler şöyle silah kostümümüze bir efsun getirmeye çalışıyordum. Abi 12 zeka 20 şeytan geldi. Bence bu para eder. Biz bunu bir gidelim markete satalım. Kendimize yeni bir tane şey yapalım. Silah yapalım. Çünkü bu gerçekten güzel para edebiliriz. Suralar için 10 numara bir efsun oldu diye düşünüyorum. Bunu da satarız abi. Buradan da güzel bir kar elde ederiz. Hemen gidelim yeni bir tane şey alalım. Zehirlemeli, delicili güzel bir şey yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ne kadar artı alsak bizim için o kadar iyi. Yani üçlü çete yine dayandık Nemere'nin kapısına ve o kapıyı bir tıklayalım abi. Hadi bakalım bu sefer umarım rahat keseriz Nemere'yi, çok zorlamaz bizi. Şöyle içeriye giriyorum. Arkadaş üçlü çete dedik, Ninja'yı almayı unutmuşuz. <laughs> Sonradan çıkıp grubu aldım geldi. Buna çok korktum Ninja'yı alamayacağım diye. Neyse Allah'tan girilebiliyormuş. Ne bir şey de görmüş olduk. Sonradan dışarıdan grubu birini ekleyip Nemere'yi alabiliyorsunuz. Sizin de hakkınızda bulunsun herhalde 5 dakika içinde. Şöyle seriden başlatayım abi Nemere'mi. Yani şu kata geldim abi. Şöyle düşünün, 4 kere kestim şu halkayı, sadece bir tane kuzey yıldızı attı. Daha fazla atmadı. İnşallah süre yeter. Yani öyle bir saçmalık olursa gerçekten kafayı yerim. Sabahtan beri bak 4 kere kestim hepsi bütün slotları, bir tane attı. Ve hala inatla bu kuzey yıldızı atmamaya devam ediyor. Bunun acaba yani bir yöntemi falan mı var ben mi bilmiyorum veya düşmediği zaman bir problem var. Ya yarabbi şükür sonunda bir tane attı. Demek ki videoya girmemi bekliyormuş. <laughs> İsyan etmemi bekliyormuş. Neyse düşüreceğiz. İnşallah süre yeter abi. Burada beni bayağı oyaladı çünkü. Beyler alt katta çok zorlandık ama yani eninde sonunda bir çıktık, hızlıca çıktık, birazcık daha hızlı düştü daha sonrasında. Umarım yetişiriz yani. Çünkü çok ciddi zorladı beni aşağısı. Yetişeceğimizi düşünüyorum yani. Ninja'mızı rahat kesersek eğer problem olmayacaktır. En azından Nemere'yi görelim de şu kaskımızı bir deneyelim yani, anladın mı? Daha rahat kesiyor muyuz kesemiyor muyuz onu bir görelim istiyorum. Evet geldik tekrardan Ninja'mıza ihtiyacımız olan kata abi. Şöyle her şeyin basından bir emin olayım. Hatta savaştan vermedim bazı şeyler kaldı, onları da verelim.
Şunları da alalım abi. Bunları da yerine koyalım. Şöyle her şeyimizi bastık. Hadi bakalım girelim. Burada yine buz çiçeği anahtarı düşürüyoruz galiba. İyi abi. Hasarımız şu an 6K falan. Geçen sefer kuşağı takmamıştım. O yüzden biraz sıkıntı yaşamıştık. Ama gördüğünüz üzere bayağı dayanıyor. Bakalım düşürdüm. Evet, anahtar da hızlı düşüyor abi. Vallahi geçenkine nazaran birazcık daha iyi sanki. Tek de yaptık. Umarım sütunda da aynı başarıyı gösterir. Herhangi bir problem yaşamayız. Şöyle önce şuradaki slotu bir temizleyelim. Savaşçımız falan yatırmasın. Daha sonrasında hatta direkt sütuna gidelim ya. Bunlar yatsınlar. Bir ninjamızı denemiş oluruz en azından. Gelin abi. Gelin abi. Direkt ben sütuna giriyorum. Yaşam var mı ninjamızda? Yaşam vardı. Yaşamımız neredeydi? Evet, son saniyede yetişti abi. Bayağı şu anda sütunu rahat rahat kuruyor ama sadece birazcık yaşam istiyor. Biraz yaşamla verdiğim zaman herhangi bir sıkıntı çekmeden başarılı bir şekilde kesiyor abi gördüğünüz üzere. Şöyle yavaştan ben yalandan diğer karakterlerimi de getireyim. Bu arada artısını da verelim. Yatmasın karakterimiz. Beyler sütunu başarılı bir şekilde kesildi. Ninja'mız gayet okey. Gayet okey şu anda. Hiçbir sıkıntı çekmeden kesebiliyoruz. Şimdi geldi sıra Nemere'ye. Hadi bakalım. Şimdi sıra savaşçımızda. Savaşçımızda üstün performansını gösterirse hiçbir sıkıntı yaşamadan Nemere'yi de patlatacağız. Umarım istediğimiz gibi olur. Bu arada bir element koruma taşı alabilirdim. Aslında alabiliriz hatta, onu da alalım. Öyle denememizi yapalım. 9. kata şimdi ışınlanacağız. Beyler şöyle seriden bir Nemere'mi çekeyim kenara. Gel Nemere'cim. Gel Nemere'cim. Gel Nemere'cim. Gel Nemere'cim. Her şeyimizi bastığımızdan yine emin olun. Bu arada savunma şeyini almamışız. Onu da almamız lazım. Savunmamız birazcık eksik olacak gibi duruyor. Şu slotları bir temizleyeyim abi. Onu da alırız birazdan. Nemere şu an hasarımız 9-10K'larda. Petimi de çağırmamışım. Petimi de çağırdım. Her şeyin bastığımdan eminim abi. Sanki savunma olarak çok fazla sıkıntı çekmeyeceğiz gibi. Birazdan Nemere'ye kanamasını vereceğiz arkadaşlar. Hatta önce isterseniz bir zehir verelim. Belki tek zehirlere devirebiliriz. Şöyle zehirli kaskımı şeyimi taktım. Silahımı taktım abi. Her şeyimizi bastığımızdan yeniden eminiz. Hadi bakalım. Tabi beceri hasarına karşı koymalı itemlerimizi taktığımız için hasarımız birazcık düştü haliyle. Yapılacak çok da bir şey yok. Vallahi iyi götürüyoruz. Umarım yaşam kullanmadan indiririz. Şu anda zehiri de yedi galiba. Bakalım yemiş mi? Emin değilim ama yedi. Çünkü neredeyse yatmak üzere gördüğünüz gibi abi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Vallahi sıkıntısız, yaşamsız, problemsiz bir şekilde galiba Nemere'yi patlatmayı başardık. Şu skill'i biraz sıkıntı. Bu değil, özür dilerim. Şu attığı çevirme skill'i biraz sıkıntı ama onu da başarılı bir şekilde mağlup ettik. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Artık rahat bir şekilde Nemere dönebiliyoruz. <laughs> Güzel oldu. Güzel oldu. Bir kask, bir elementer koruma taşı gayet güzel çözdü. 10 numara 5 yıldız oldu. Ne dönüşüme gerek kaldı ne bir şey gerek kaldı. Darısız odyan başına. Darısız odyan başına değil. Şöyle bir de bakalım kaç sandık attı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 çıkar mı? 10 çıkmıyor. Güzel. İlkinden 10, ikincisinden 9 sandık gayet iyi. Şu mitrili de alacağım. Gayet kafi abi. Gayet kafi. İlkinden 10, ikincisinden 9. Umarım böyle atmaya devam eder. Bu arada envanterimizde epey bir sandık da birikti. Şöyle gördüğünüz gibi hem Razador sandığı, ben bunları kendim yaptım yandan yandan Razador görmek istemediğiniz için. Hem de Nemere sandıklarımız. Bunları satacağız abi. Pazarda da var daha Razador sandıklarımız. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir destansı korum vardı benim.
Bir onu beraber açalım isterseniz. Bu Goblin eventinden, Hazine bu eventinden çıkartmıştım. Belki içinden şansa bala bir efsanevi yakut alırız. Şöyle açtım abi. Ender Ejderha Granisi varmış. Şansımız yokmuş ya, sağlık olsun. En azından bir antika mantika atsaydı yakut denemesi yapardık. Bu arada simyalarıma da hiç bakmadım. Oo, biraz yakut birikmiş. Altyapısı var mı? Altyapısı da var. Hadi gelin bir deneyelim bakalım. Bir antika yakut alırsak. Abi şurada bir antika yakutum da olacaktı yanlış hatırlamıyorsam. Ay yokmuş. Nereye gitti lan? Antika yakutum olacaktı benim. Sattık herhalde. Şöyle şu yakutları da bir üste vuralım bakalım. İyi, ilki geçti. İkincisi geçti. Üçüncüyü yaktı. Dördüyü yaktı. Beşinci de geçirdi abi. Hadi bakalım. Bir ender geldi abi. İkinci ender. Oğlum çok güzel lan. En azından bir antika alırız buradan diye düşünüyorum. Bakalım. Ay ağzını tüküreyim. Yani her yerde geçirdin geldin de yakut da yaktın ya. Abi elmasımız varmış. Elmasımızı deneyelim. Elmas biraz sıkıntılı geçti. Maalesef elmastan herhangi bir ender alamadık. Hadi bakalım. Yandan bir denemiş olduk en azından. Beyler şöyle güzel de bir pazar kuruyoruz abi. Dolu dolu bir sürü şey var. Hem lezzetli lokmalarımız var. Bunları satacağız abi. Onun dışında bileziklerimiz, kitaplarımız falan. Güzel, içerikli güzel pazar oldu abi. Pazarımı şimdiden aktif edeceğim ben. Nemere sandıklarını 25 M'den attım. Razador sandıkları da 8M 700K'dan. Onun dışında şu kostüm nesnemiz vardı. 12 zeka 20 şeytan. Bunu da 7 won'dan attım. Piyasası bu aralarda falan gidiyor. Umarım bu fiyattan da satılır. Cellat yumurtalarını 10 RM'den attık. Gerisi zaten bildiğiniz gibi. Bu şekilde ben pazarımı aktif ediyorum. Umarım bol bol satışımız olur. Hızlı bir satışımız olur. Şimdi biz gündelik işlerimizi yapmaya devam edelim. Bu arada dükkanımız da böyle görünüyor. Niyeyse şöyle bir bakmak istedim. <laughs> Gittim pazar yerinde dükkanı buldum. Dükkanımız da böyle görünüyor abi. Uzun zamandır böyle bir pazar dolaşmıyoruz. Ticaret camı çıktığından beri tek tek böyle pazar dolaşmak yok. Bu ekranda görmeye hasret kalmışız abi. Pazarımız da böyle görünüyor. Biraz boşluklar falan ama var. Olsun. Güzel görünüyor. Ya beyler az önce lezzetli lokmalar satıldı. Belki siz fark etmişsinizdir. Ben onları 30'a mı koyacağımı 3'e mi koymuş. 2 won'a yakın bir zararımız var. Ama sanki 200 won param gitti var ya, içime öyle bir oturdu ki. Lan 29'a koyacağıma 2.9'a koymuşum. Tüh, vallahi çok içime oturdu. Size de bir söyleyeyim dedim. <laughs> En azından acımı benimle paylaşın abi. Beyler depoda şöyle 3 tane kutsamamız vardı. Onunla bu okyanus ayakkabısını atmayı tercih ediyorum. Neden derseniz abi, bossları keserken okyanus ayakkabısını kullanıyoruz. O yüzden STR falan gelirse okyanus ayakkabısını gelsin istedim. Şimdi şu 3 tane kutsamayı bir atalım bakalım şansımıza ne gelecek. İlkini attık. Kanama, zehre karşı koyma. İşimize yaramaz. Geçelim. İkinci efsunumuzu attık. Yine zehre karşı koyma. Üçüncü efsunu attık. 10 büyülü saldırı <laughs> değeri savaşta 2 saniye boyunca rüzgarın gücünü al. Yani iyi değil abi. Buna tekrar efsunlarız. Şöyle güzel aslında bir 50 falan büyülü saldırı değeri gelmiş olsaydı bunu satardık. 10 numara olurdu ama anla ki yapacak bir şey yok. Beyler eşya deposunu kurcalarken bir tane daha kutsama buldum şöyle. Onu da bir atalım bakalım ne gelecek. Şöyle bir salladık. Yok. Çöp geldi yine. Savaşta aslında 2 saniye boyunca buzun gücünü alıyor. Bu işimize yarar mı ya? Emin değilim ama bir sorarız bakalım işimize yarıyor mu yaramıyor mu? Böyle eşya deposuna satılacak birkaç parça da item indirdim. Onun dışında da Hazine Avı etkinliğinden çıkarttığımız bu birincilik tesadüfi kitabımız vardı abi. Bunu da bir okuyalım bakalım. Ne özellik verecek bize? Evet diyelim, bir okuyalım. Zaten bunu satamıyoruz. Hayvanlara karşı güçlü verdi. Gerçekten de tam da ihtiyacımız olan şey. Hayvanlara karşı güçlüydü. Onu da almış olduk. <laughs> Olsun. Yani biz adam bu kitaba niye 20 won para veriyorlar? Neyse. Böyle bir pasif eklenmiş oldu. Artık hayvanlara daha fazla vuracağız. Onun dışında abi şöyle 10 tane gece jetim var. Buradan güzel para gelecek. Efsun nesnesi artımız var. Duman jetimiz var. Bunları bir satacağım. Piyasasını bilmiyorum ama satacak itemler arasında bunları da ekleyeceğiz abi. Yandan bize bir gelir olmuş olur. Beyler sabah oldu. Şöyle bir baktım ki kolyemin diğer efsunu da gelmiş. 7. efsunu da gelmiş. Bunu sallamıştım. 7. efsun geldiğine göre abi şuna bir tane 5 patron getirsek vallahi bizim işimiz çok güzel görür. O yüzden şöyle bir bakayım. Bir iki tane mi kutsama alsam? Ulan var ya, hiç şey kutsama alacak paramız da yok ki ya. Hepimiz kalmamış arkadaşlar, hepimiz. Neyse çok fazla da ep çekmek istemiyorum. Kalsa şimdilik böyle kutsamamız olduğu zaman veya küçük kutsama falan bulduğumuz zaman bunları da sallarız abi. Bir şekilde buna 5 patron getirmeye çalışırız. Şimdilik bir takalım. Seriden gidelim, Nemeremizi dönelim. Hatta şimdi takmayalım. Nemeremize geldik. Ben seriden şöyle bir slotları temizleyeyim. Önemli katlara geldiğim zaman kayda girerim. Önemli katlar dediğimde abi ninja katları. Buralar zaten kolay. Buraları sadece slot temizliyoruz. Beyler bu arada bir şamanın ekranına geçeyim dedim abi. Burada bir tane şey aradım. Kritik isabet aradım. Ulan şamanla bustasın mustasın falan var. Yani burada maden yatıyormuş ya. Biz niye bunları hiç fark etmedik abi? Boş boş burada bekliyormuş. Bir sürü elementer güç koruma taşları falan. Güzel, bunları da alır satarız. Birazcık şöyle bir kritik isabet falan bakıyorum. Yine almayı unuttuğumuz için. Bak bir tane de Efsun var burada. Abi ekle bunları, ekle ekle, bunlara para. Bunlar hep para. Kritik isabet de buldum. Şöyle alayım. Daha sonrası zaten şehirden devam edeceğim. Ayaz Metni katına geldik abi. Kritik isabet bakalım ne kadar fark ettirecek. O bak çok iyi bak. Her attığım şu anda full şey gidiyor. Kritik gidiyor. Çok güzel oldu abi. Evet geldik ninjamızın katına yeniden. Yine her şeyimizi bastığımızdan emin oldum abiler. Marka basmıyorum mümkün olduğunca. Markası denemeye çalışıyorum. Vallahi iyi dayanacak gibi duruyor. Şöyle bir başlayalım bakalım. Şu anda hasar oynamıyor. Ya aslında birazcık da EP absorbe olsa ninja'da var ya çok çok rahat rahat dayanacak. Ama böyle de fena değil. Bak hemen düşürdük bu çiçeği anahtarımızı. Alalım abi. Oo, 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 oo. Derken patlıyorduk. Vallahi tam maşallah dedik patlıyorduk abi. Maalesef yanlış anahtarmış. Aman diyeyim bir şey olmasın, aman diyeyim. Demek ki çok toplamayacağız. Daha o kadar güçlü değiliz. Kenardan kenardan böyle yalandan yalandan yapıştıracağız. Her girdiğimizde yeni bir şey öğreniyoruz. Bu arada bu katta anahtar çok kolay düşüyor. Veya acaba benim level'ımla mı alakalı? Yani level'ım 150 olduğu için mi bana? Çünkü kuzey yıldızı da atmıyor. Buz anahtarlarından falan da atmıyor. Belki de o yüzdendir. Arkadaş ben anlamıyorum. Ağzımı açtığımdan beri bir tane anahtar düşmedi biliyor musunuz? Yani yaklaşık 3 dakika 4 dakika <laughs> yakın oldu. Daha başka bir tane de anahtar düşüremedim. Ulan iyi bir şey söylemeyelim. Hemen var ya kötülük karşımıza geçiyor buluyor bizi ya. İyi ki dedik ki kolay düşüyor anasını satayım. Yani nihayet sonunda 9. doğru anahtarı bulduk. 9. kata çıkıyoruz. Hemen artılarımı tazeleyeyim. Abi ne oldu ya? Yine ne oldu yani? Ben anlamıyorum ki. Geçen sefer bu katta çatır çutur çatır çutur kese kese gitmiştik. Şimdi yine zorlanmaya başladık. Buz direncimiz falan bitti galiba. Ya her şeyimiz takılı aslında. Damage'imiz hasarımız da hiç fena değil. Potumuz da var, o da var, bu da var. Aslında dayanması lazım karakterin ama demek ki hala yeterince iyi değiliz. Slotlar mı acaba hızlı spam oluyor? Neyse öyle ya da böyle abi neredeyse kesilmek üzere sütun. Sütunu da hallettik. Sıra geldi Nemere'ye.
Bu arada hasılatımız yine güzel arkadaşlar. Şöyle 9 tane sandık aldık. Bu 9 sandığın dışında bir tane de büyülü keskinlik beceri kitabı aldık. 10 numara oldu. Yani hayat metninden <laughs> büyülü keskinlik attı. O da ayrı bir güzel oldu. Şimdi seriden gidelim, bir tane de Razor patlatalım. Hiç durmayalım abi. Boş durmayalım. Mümkün olduğunca paraya kasmamız lazım. Paraya da ihtiyacımız var. Bu arada karakteri de 110 seviye atmayı planlıyorum. Belki Razor'a gitmeyiz. <laughs> Karakteri hazırlar 110 seviye atarız. Neyse artık. Arkadaşlar Razor'u şöyle hızlıca aradan çıkartayım dedim. Zaten yarım saat bekleme süresi var. O yarım saat bekleme süresinde de belki gideriz. Hazırlığımızı yaparız. Sonra biraz zor da patlatır. Ondan sonra karakteri yukarıya çıkartırız. Öyle bir planım var. Öyle bir planım var. Daha sonra tek başına açacağım karakteri. Hızlı bir şekilde kasacağını düşünüyorum. Full XP ile. Bakalım göreceğiz. Sabah oldu. Şöyle bir pazarıma bakayım dedim. Arkadaşlar pazarıma bakar bakmaz 7 won 600 emlik bir satışımız var. Hemen şöyle envanterimize indirelim. Onun dışında daha satılacak bir ton itemimiz var. Bunları da pazarımıza seriden sallayacağım. Daha sonra karakterimizi kasılması üzere büyülü ormana çıkartacağız. En son Nemere sandıklarını bu fiyattan satmışız. Ama şu an bu fiyattan gideceğini düşünmüyorum. O yüzden şöyle bir 25'e kadar düşüreceğim. Şöyle pazarımızı aktif ediyoruz arkadaşlar. Biz kasılırken pazarımızda da bir satış olsun. Zaten 7 won 600'den paramız var. Şimdi kasılmaya gideceğiz. Ben uzun zamandır kasılmak için yabi yengeci almıyordum. Ama bu sefer alacağım. Çünkü XP'mi mümkün olduğunca böyle maksimum seviyeye çıkartmak istiyorum. En hızlı şekilde kasılmak için. Abi fiyatları ne oldu yabilerin? Yani ben en son baktığımda 25M falan. Umarım çok fazla artmamıştır. İyi. Hala 23. Hatta 23M'e kadar düşmüş. Güzel. Bize kaç tane lazım? Bir 5 saatlik alabiliriz aslında. Yani 10 tane falan alabiliriz. 2030 M'lik. O da çok mu olacak ya? 10 tanesine kadar bakalım. 10 tanesini 2 won 70 M istiyor. 7 tanesi 2 won. Yani tek tek alsak daha karlı. Ben şöyle seriden bir 10 tanesini yapıştırayım abi, geleyim. Karakteri büyülü ormana götürecektim. Arkadaşlar şöyle 7 tane bir Kordrakon'un soylu var. Bunları da beraber bir vuralım açalım istedim. Atıyoruz. Yontulmuş Grena, Elmas, yontulmuş Yakut, Ender Yeşim, Ender Grena, ne Yakut, Yeşim, Meşim falan güzel bir şey atmadı abi. Kaç tane Ender var aslında antika deneyebiliriz herhalde. Altyapısı vardır. O Enderleri bir antikaya vuralım. Şöyle abi bir tane Ender Yeşim var. Vurduk. Maalesef vermedi. Başka var mıydı? Oo, Grena'dan iyi atmış ya. Ulan bir antika ver artık ya. Oha! Oha! Yani denediğimiz hiç mi bir simya geçmez abi? Hiç mi bir simya geçmez? Karakteri büyülü ormana getirdim. Yani en hızlı şekilde 110 level yapmaya çalışacağım. Şu anda kaç XP kasılıyor hemen size göstereyim. Toplamda %500 XP kasılıyor. Bence fena değil. Güzel abi. Güzel. 500 iyidir. 500 iyidir. İyi XP gelir. %500 XP'le bakalım. Bir 5 saate falan kaç level olacak? 10 tane yapımı aldım zaten. Beni 5 saat götürecek. Bıraktık karakteri. Saat şu an sabahın 8'i. Yani saat 1-2 gibi falan bir kontrol ederiz bakalım karakter kaç level olmuş.